TESK Başkanı Bendevi Palandöken, esnafın da E Y T düzenlemesinden yararlanabilmesi adına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bir mektup göndermişti. Başkan Palandöken'e bir destek de Manisa Seyyar Tuhafiyeci ve Manifaturacılar Esnaf Odası Başkanı Mesut Dalkara'dan geldi. Başkan Dalkara, Bağkur esnafının da beş bin günden emekli olması gerektiğini dile getirdi.
Bu E Y T'nin e, Cumhurbaşkanımız tarafından ve hükümet tarafından açıklanması konusu hepimiz memnuniyetle ve sevinçle karşıladığımızı ifade etmek istiyorum. Fakat tabloya baktığımızda burada bir e, hafif adaletsizliğin olduğunu ve işçi kesiminin beş bin günde emekli olduğunu görmekteyiz. Yaş haddi aranmamaksızın. Ama Bağkur esnafımıza baktığımız zaman biz bir esnaf temsilcisi olarak ve son günde yılbaşı nedeniyle yıl sonu ziyaretlerimde üyeden aldığım tepki, tepkiler doğrultusunda ve bildiğimiz gibi, geçmişte de bildiğimiz gibi Bağkur esnafının bayanlarda yedi bin iki yüz, erkeklerde dokuz bin gün, gün olduğunu ifade etmek istiyorum. Böyle bir uygulamanın adaletsiz şekilde olduğunu ifade etmek istiyoruz. Biz de bu beş bin iş gününden de emekli olma konusunda Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Genel Başkanımız, TESK Genel Başkanımız Bendevi Palandöken de mektup yazdı ve e, ulusal basında da kendisi bazı açıklamalarda bulundu. Bunu aynen destekliyoruz. Doğru bir e, tespit, büyük bir haksızlık var. Biz de Genel Başkanımızın dediği gibi bir e, esnaf temsilcisi olaraktan bu şeyin E Y T düzenlemesinde de e, geçerken e, Bağkur esnafının da e, bu prim gününün beş güne indirilmesi veya işte görüyorsunuz ticaret altı bin yedi bin gün hizmeti olan bir Bağkurlu esnafımızın işini kaybediyor veya e, ticareti sonlandırmak zorunda kalıyor bazı şartlardan veya işini yürütemiyor. Bu kişiler çok mağdur vaziyette. Onlar niye bu haktan yararlanmasınlar? Onun için Cumhurbaşkanımıza, hükümetten şunu e, rica ediyoruz. Bu eşit davranışında bizlere de aynen uygulaması, bizim de e, işçi işçi gibi e, kesimi gibi Bağkur esnafımızda beş bin günde emekli olmasının talebini istiyoruz. İnşallah bu en kısa zamanda gerçekleşeceğine de inanıyoruz. Bu tabloya baktığımızda şu anda mağdur olan kesim e, Bağkur esnafı. Yani Bağkur esnafı e, zor durumda ve mağdur olan bir pozisyona düştü. Bunu da en iyi şekilde e, gerekli bölge milletvekillerimize, gerekli kurum ve kuruluşlara ilettik. İnşallah e, bu sesimizi sesimizi diğer de illerdeki de oda başkanlarımız da e, tabii ki e, gerekli merciklere iletmişlerdir. Bu konunun e, da bu E Y T düzenlemesi içinde geçmesini ve Bağkur esnafının da mağduriyetin ortadan kalkmasını rica ediyoruz.